Kocaeli gündeminden merhaba. Ulaşım ve lojistik konularının konuşulacağı Körfez Lojistik Çalıştayı Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve sektör temsilcilerin katılımı ile Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Başkan Büyükakın'ın talimatıyla Büyükşehir Belediyesi Marmaris'teki yangın söndürme çalışmalarına destek için 2 tır, 2 iş makinesi, 2 hizmet aracı, 1 itfaiye aracı ve 1 su tankeriyle yangın bölgesine intikal etti. Başkan Büyükakın, Büyükşehir Belediyesi ve Kocaeli Bağımsız Fotoğrafçılar Topluluğu'nun ortaklaşa düzenlediği Cedit Mahallesi Kentsel Dönüşüm Fotoğraf Sergisi'ni gezerek Cumhuriyet Bulvarı Kültür ve Sanat'ın açık hava adresi olduğunu ifade etti. Kocaeli'nin doğal güzellikleri ve mavi bayraklı plajlarını tanınan turizmin gözde ilçesi Kandıra, bisiklet tutkunlarına ev sahipliği yaptı. 350 bisikletçinin katıldığı Kocaeli Turizm ve Bisiklet Festivali'nde bisikletçiler 138 kilometre pedal çevrildi. Birinci hizmet yılını tamamlayan A takımı kırsal kesim başta olmak üzere kent genelindeki 472 mahallede muhtarların muhtar aktif sistemi üzerinden gönderdiği 1146 talebi konusunda uzman personeliyle çözüme kavuşturdu. Sporun başkenti olma hedefiyle spor etkinliklerine destek veren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi hafta sonu Başiskele sahilinde düzenlenen Yelken Trofesi'nde denize meydan okuyarak dereceye giren 32 yelkenciye ödülleri verildi. Kartepe Offroad ve Doğa Şenliği Suadiye Odun Deposu Meydanı'nda gerçekleştirildi. 2 gün süren şenlikler birbirinden heyecanlı gösterilerle izleyenlere aksiyon dolu anlar yaşattı. İnsanlık tarihindeki en büyük trajedilerden biri olan Çerkes Sürgünü Yeniden Doğuş 1864 adlı dans gösterisiyle sahnelendi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kafkas Dernekler'in katkılarıyla perde açan ücretsiz dans gösterisine vatandaşlar yoğun katılım gösterdi. Haftaya görüşmek üzere.